Yavaşta bak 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 şöyle geliyor. Şunun kafasına bir vuruyorum aga. Aga kafasına bir vuruyorum. Tamam mı? Bak bize dönüyorlar. Nasıl dönüyorlar? Ha, gördünüz mü tabii. Ya pro'yu gördüğün an kardeşim döneceksin.
Kes lan!
Ee, ama haşlayamaya da bilir. Şimdi ben gelirsem dibinden bir ulti çakarım ona. Ama maalesef patlayan olduk. Hepinize mister kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'da en garanti kupa kasmayı taktiğini sizlere söyleyeceğim, göstereceğim. Çift hesaplaşmada mükemmel bir şekilde garanti kupa kasacaksınız abi. Yani dediğim şartlara uyan karakterleri alırsanız bitti abi. Bu iş bitti. Bu arada eğer kanala ilk defa geliyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlerle birlikte mükemmel bir taktik göstereceğim çift hesaplaşmada. Ama bundan önce hemen şöyle bir kutularımız var, biraz kutularımızı açalım. Belki bir şeyler alabiliriz. Hemen şöyle ilk büyük kutumu açıyorum ve yıldız gücü. Nani'nin e, sert çelik yıldız gücü geldi. Mükemmel ötesinde. Ve jeton katlayıcı. Diğer kutuyu açıyorum. Bir, bence bir yıldız gücü daha alırız. Hadi ver dostum. Aga be, vermedi. Şimdi arkadaşlar bir de kulübümüze gelmeyi unutmayın. Mükemmel üstünde bir kulübümüz var. mister Yanık adında. Kulüp etiketini görüyorsunuz zaten. Gelirseniz sizlerle birlikte videolar çekebiliriz. Şu an yanımda Paper Cut var. Bizim kulübümüzün en yüksek kupasına sahip kişisi ve onunla birlikte bu videoyu çekiyorum. Siz de gelirseniz sizlerle birlikte videolarda çekebiliriz diyelim ve videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşmada Ada İşgali diye bir harita var. Bu harita sıklıkla geliyor oyuna ve bu haritada mükemmel bir şekilde kupa kasacaksınız. Bak altı yüzün üstünde kupalarımız var görüyorsunuz ve çok rahat kupa kasıyoruz. Taktik şu abi, kenarlar çimenli, ortalar boş bir harita. Şimdi bunun için bir adet Shelly'e bir de Bo'ya ihtiyacımız var. Bo'nun yıldız gücünün kartal gözü olması gerekiyor ee, ve bir adet de taretinin olması gerekiyor. Süper totemi olması lazım. Ben de yavaşlatan yıldız gücünü aldım ve yara bandı özelliği var. Yara bandı olursa daha iyi olur diyebilirim. Aksesuar olarak da hedef tahtası, yani daha uzun bir menzile vuruyor, daha güzel oluyor. İstiyorsanız bir girelim ve hemen taktiğimize geçelim. Evet, şimdi geldik abi. Taktiğimizin ilk aşaması etrafınızdaki kutuları alın. Tamam mı? Etrafınızda iki üç tane kutu olur ve bu kutuları almanız gerekir. Mükemmel bir şeydir. Yani bu kutular size biliyorsunuz avantaj sağlıyor. Şimdi tareti attı. Alıyoruz. İkinci kutuyu aldık. Şimdi hocam bak ben burada gücümü dolduruyorum, tamam mı? Kafa rahat. Etrafı görüyoruz. Bir adet Rosa'nın e, şeyini yedik. E, Neo aksesuarını yedik. Sıkıntı yok. Bak şu an benim ultim dol doluyor, tamam mı? Çok az kaldı neredeyse diyebilirim. Ulti dolduktan sonra içerinin hakimi biziz. İki tane yükümüz var ve mükemmel bir şekilde iş yapacağımıza inanıyorum. Evet, şimdi yavaştan böyle yola koyulabiliriz. Yavaştan bak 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 şöyle geliyor. Şunun kafasına bir vuruyorum aga. Aga kafasına bir vuruyorum.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Aa, hiç ölmediler ya. Böyle bir şey olamaz. Dikkat dikkat dikkat. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle de olabiliyor. Ee, evet onu bak uzaklaştırdım, gördünüz zaten. Biraz sıkıntıdayız şu anda ama bu taktiğin çok yüksek ihtimalle işe yaradığını size söyleyebilirim. Ve e, bu taktikle yani biz bayağı bir kupa kastık. Çok da e, iyi iş yaparsınız diye söylüyorum arkadaşlar. Unutmayın. Unutmayın abiler. Abiler ablalar unutmayın, tamam mı? Buralar çok önemli. Ee, kesinlikle bir adet boğunuz olmalı ve yanında tareti olmalı abi. Taret. Taret en önemlisi ya. Size beleşten ulti dolduruyor abi. Daha ne istiyorsunuz? Evet güzel. Güzel oynuyoruz. Bayağı iyi iş yapıyoruz yani. Bu iş bizden sorulur. <laughs> Evet. Ne sandınız biraderim için? Biraderim için tek takım eyledik şu anda. Tek takım eyledik. Dört yükümüz var. Bak Bo'yla ben zaten uzaktan vurabiliyoruz. Ama Rosa gibi karakterler burada uzaktan vuramadığı için biraz daha böyle sıkıntılı duruma giriyorlar diyebiliriz açıkçası. Tamam mı? Bak bize dönüyorlar. Nasıl dönüyorlar? Ha, gördünüz mü? Tabii. Tabii gördük bizim gibi pro'yu. Ya pro'yu gördüğün an kardeşim döneceksin.
Kes lan!
Bu iş böyle. Hele mister Yanık varsa aga. Aga o iş, o iş mükemmeldir. Bak iki kişi kaldık. Tamam mı? Yavaş vuruyorum. Şuna da şöyle bir vuruyorum. Tamam mı? Of of of, üstte Tera nasıl öldü gördünüz mü? Ve mükemmel taktikle arkadaşlar görüyorsunuz birinci olduk. Bu ilk maçımız. Bakalım şu an altı yüz on dokuz kupayız. Bakalım kaç kupa olacağız. Devam ediyoruz.
Mükemmel, mükemmel.
Evet geri geldik arkadaşlar ve güzel kutularımız var. Kutularımız, çok kutumuz var. Hemen şöyle yumuluyorum birincisine ve şöyle ilerlemeye devam ediyoruz. Yargı ki bizden sorulur abi. Hemen üstteki kutuya yamulmam lazım. Yoksa iş zor. Şu kutuyu bana salın abi, adamsınız. Siz adamsınız. Bak bak geliyorum kardeşimin yanına hemen ona destek çıkıyorum. Ya Rosa. Rosa ne yapıyorsun Rosa? Rozacım canım Rosa. Ben şunu bir alayım. O kaçtım ki kaçtım ki biraderim. Hiç ağlama yani. Biraderim için yani. Hiç ağlamana gerek yok ki. Şimdi burada bir Rosa var şu bölümde. Hop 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 hop. Biraz dikkat dikkat. Tamam ben aldım seninkileri. Hop tamam. Şimdi o boğuyu eriteceğim büyük ihtimalle. Aha, gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Yukarıdaki iki tane yük var şu an orada. İkisini benim kanki... Aa, tamam kaçtım kaçtım kaçtım, sıkıntı yok. Şunları bir alalım. Mükemmel, bak yedi tane yüküm var. Şimdi yavaş yavaş ileri doğru gidebiliriz. Tamam zaten şeylerimiz dolu abi. İleri doğru gidelim istiyorsan şöyle. Şuraya doğru. Gel gidelim şöyle yavaştan. Ha sen tamam. Bu arada ultinizi doldurup gidin abi. Ultiler önemli iş yaparlar. Tamam. Hop onun da ağzına bir tane vurdum. Uf uf uf. sekiz, dokuz, on, on bir tane yükümüz oldu. Mükemmel ötesinde kesinlikle. Hemen gidip e, ultimi doldurmam lazım yoksa Shelly pek bir şey yapamaz. Gerçi on bir yüklüyüm yani yaparım ama <laughs> yani bir de mister Yanık olmanın getirdiği bir özellik var. Evet neyse hemen şöyle bak aksesuarımı şeyimi dolduruyorum, yıldız gücümü. Yıldız gücü doldu. Gel. Gelin bir yargıyı dağıtalım sizlere. Gelin bir dağıtalım. Gel bir dağıtalım. Gel biraderim için. Biraderim için şunu kafana yiyorsun. Şunu kafana yiyorsun. Şunu da yiyorsun. Hop.
Mükemmel üstünde ikinci birinciliğimizi aldık. Yani arkadaşlar taktik süper çalışıyor. Zaten bu harita durmadan geliyor oyuna. Bu taktiği bir kere ezberlediyseniz mükemmel kupa kasarsınız. Evet, geri geldik hemen. Of, mükemmel kutu abi, mükemmelsin ya. Mükemmelsin biraderim için ya. Evet, iki tane yükle başladık direkt olarak. Şurada iki kutu var. Burada da bir tane var. Tamam mı? Bak ben şunu hemen yamuluyorum. Aga, aga ben bunu alıyorum aga. Of of of, beş yük Allah'ım ya Rabbim. beş yük ne güzeldir ya öyle. beş yük nedir ya? beş yük nedir ya? Bak şimdi hop. Aga be, fail'e gitti neyse. Tamam tamam tamam. Oo. Şş, şş. Kardeşim yanlış yapıyorsun. Abi bunlar biraz sakata bindik. Tamam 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 tamam. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Hop, ne oldu şu an, durum nedir? Durum. Oradan git, oradan git, ben alacağım onu, ben alacağım onu. Getir onu bana, getir onu bana. Vur onun ağzına ve ağlatıyoruz bunları. Ağlatıyoruz karşı takımları. Mükemmel bir şekilde. Hemen şöyle ultimi kasıyorum tekrardan. Yani arkadaşlar böyle bir kupa kasma taktiği yok ya. Böyle bir şey olamaz. Bu kadar sağlam kupa kasan birini gördünüz mü? altı yüz üstündeyiz yani. Bak mükemmel ya. Hiç öyle yok savaş topuymuş, yok yanıma A F K adam geliyor, yok şöyle yok böyle. Gerek yok onlara. Hiç gerek yok. Yani zaten mükemmel bir şekilde biz ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Çok garanti bir şekilde kupamızı kasıyoruz. Evet, görüyorsunuz zaten mükemmel ötesinde iki takım kaldı. Gidiyoruz ortaya doğru. Gelin buraya. Gel buraya bir dayağını atayım. Gel buraya adamım. Kanka şuraya bir taret kuracaksın mı? Bir tareti kur da bir rahatlayalım be. O dokuz yük var. Tamam. Tamam. O oyuncakmış abi. Oyuncak şeyle bizi kandırdılar. Oyuncak şeylerle niye bizi... Yani ayıp arkadaşlar. Böyle olmaz ya bu iş. Oo, tamam tamam tamam. Benim onu almam lazım yoksa patates olacağız. Patates olacağız. Tamam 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 tamam. Relax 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 boy. Relax boy. Evet evet evet. Şurada bir arkadaş var. Arkadaş var. Tamam. Bu bot olan tamam mı? Tamam. Mükemmel mükemmel. Taretimiz muhtemelen kalmadı, o yüzden atamıyoruz ama biraz daha yakın menzile gelmesini bekliyorum şunun. Of. Vur. Of of. Tamam tamam. Aa! Koydum ona, koydum ve birinciyiz, birinciyiz. Mükemmel. Üçüncü birinciliğimizi aldık abi. Ya böyle, ya diyorum ya bak inanmıyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla taktik görmek istiyorsanız kanala abone olun. Like atın videoya, beğenin. Evet tekrardan geldim abi. Bir kere daha size kanıtlayacağım, tamam mı? Hemen şöyle yargımı dağıtıyorum kutuyla birlikte. İlk iki enerjiyle maça başlangıcımızı yaptık. Mükemmel üstündeyiz. Üstte bir kutu var. Üç enerji olacağız. Hemen onu alacağım ben, tamam mı? Yanda da bir kutu var. Hemen şuraya vuruyorum. Bir şey yok. Tamam. Bak dolduruyorum enerjimi ya. Çok rahat ya. Çok rahat ya. Mükemmel ötesi. Ve zaten alanı gördüğümüz için kim geliyor kim gelmiyor onu da aşağı yukarı görüp e, ona göre bir oyun stili yapabiliyoruz. Çok da mükemmel üstünde. Evet şu anda ultimizin dolmasını bekliyoruz ve ultim doldu. Gelin buraya. Gel kardeşim. Gel sana bir yargımızı dağıtalım tekrardan. Hani burada beş takım var hala ama birinci takım kim belli.
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
Evet ileri doğru gidiyorum. İleri doğru gidiyorum ve mükemmel bir şekilde bak orada görüyor musunuz? Oh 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 oh. Ah! Tamam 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 kardeşim tamam. Relax boy, relax boy. Oh. Tamam. Şş, bak ayıp ediyorsun. Bo, bo ayıp ediyorsun. Yukarıdaki bo.
Beni alakadar etmez.
Yani düşman bo, böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hiç böyle bir şey olabilir mi? Bak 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 kaşınıyor, bak kaşınıyor. Gel beni vur diyor ya. Gel beni vur diyor.
Gel beni vur diyor ya. O Arkadaşlar patlamış olabiliriz.
Ah, ultimi atamadım.
Patlamış ama hayır patlamayız ki biz. Kaç kanka kaç kaç kaç. Tamam tamam tamam. Abi sıkıştık şu anda birazcık. Sanki birazcık bir tık sıkışmış olabiliriz. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Bu iş bizde. Ben inanıyorum abi. Yani yapacağız biz bu işi ya. Yapacağız ya. Tamam mı? Kafa rahat. Oh tamam. yedi tane şeyi var. Gel buraya. Gel buraya, dayağını atıyorum senin gel.
Oo, abiler merhaba. Nasılsınız inşallah? Hamdolsun ben de çok iyiyim. Çoluk çocuk çok iyi. Harika.
Gel buraya. Gel buraya. Helal lan helal. Oo, on üç tane, on beş, on altı, on yedi. Arkadaşlar Daryl bizi haşlayabilir. Ee, ama haşlayamaya da bilir. Şimdi ben gelirsem dibinden bir ulti çakarım ona. Ama maalesef patlayan olduk bu turda. Sıkıntı yok. Bak yine kupamı aldım ben. Her türlü artı yedideyim abi. Bir tur daha giriyorum. Evet hemen aşağıda bir kutum var. Kutumu alıyorum serice. Hop tamam. Üstte bir kutu var. Kutuya ilerleyeceğiz. Mükemmel ya. Abi böyle bir taktik olamaz ya. Siz böyle bir şey gördünüz mü? Bana bir yazın. Yorumlara bir yazın abi. Yani böyle bir mükemmel. Yani kim böyle taktik veriyor arkadaşlar? Bir deyin bana ya. Burada şu anda e, ultimi doldurmaya devam ediyorum. Ve umarım yanımıza biri gelmez. Zaten gelirse görürüz ama. Bak hele şu duvarların şuralarından kimin geleceğini görüyorsunuz. Çok büyük avantaj sizler için. Şimdi güzel.
Selaminko.
Bak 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 ya. Biraderim için ne yapıyorsun? Gel böyle bir tokatlayayım seni. Gel böyle bir tokatlayayım seni. Gel gel gel. O tamam. Şimdi bak o buradan bir yerden gelecek onlar. Oo, çok iyi patladık. Neyse bir, ya bir kere de kaybedersiniz arkadaşlar. Kaç kupa kastık yani görüyorsunuz. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kulübümüze gelmeyi unutmayın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Jungle of love. We're running in the jungle of love. Listen to my conditions, I got you on my mind. You were stuck in my head.